Beşiktaş, orta saha oyuncusu Al Musrati'nin sezon sonuna kadar Verona'ya kiralandığını açıkladı. UEFA Avrupa Ligi Play-off turunda Lausanne'ya elenen Beşiktaş'ta kadroda istenmeyen oyuncuların gönderilmesi için çalışmalar sürüyor. Beşiktaş, Al Musrati'nin sezon sonuna kadar Verona'ya kiralandığını açıkladı. Beşiktaş KAP'a bildirdi. Siyah beyazlılardan transferle ilgili kamuyu aydınlatma platformuna, KAP, yapılan açıklamada, kulübümüz, profesyonel futbolcumuz Almoatasembellah Ali Mohamed Al Musrati'nin 2025 ila 2026 sezonu sonuna kadar geçici transferi hususunda Hellas Verona FC S.p.A. kulübüyle 2 milyon euro tutarı karşılığında anlaşmaya varmıştır. Yapılan anlaşmaya göre Hellas Verona FC S.p.A. kulübünün 7.000 euro tutarı karşılığında satın alma opsiyonu bulunmaktadır denildi.